Yüce Rabbimiz Ra'd suresinde bir toplum kendilerinde olanı değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez buyuruyor. Bugün hepimiz toplumun bozulduğundan yakınıyoruz. Ama unuttuğumuz bir gerçek var. Toplum kalabalıkların değil, kalplerin toplamıdır. Kalpler bozulursa düzen de bozulur. Sevgili Peygamber Efendimiz bu hususta kalp düzgün olursa bütün beden düzgün olur. Kalp bozulursa bütün beden bozulur buyurmuştur. Kıymetli insanlar, sosyal çürüme aslında kalbi hastalıkların dışa yansımasıdır. Yalan, kibir, dedikodu, menfaat, haksız kazanç, içki, kumar, zina gibi yanlışlar bireysel virüslerdir. Ama bulaştığında tüm toplumu hasta eder. Büyük bir Allah dostu der ki, nefis ıslah olmadan toplum ıslah olmaz. Kalp temizlenmeden düzen kurulmaz. O halde kurtuluş sürekli eleştiri ve yakınmakta değil, kendi kalbimizi düzeltmekte, merhameti yeniden diriltmektedir. Her birimiz haramlardan ve kötü alışkanlıklardan uzak durur, Allah ve Resulüne uygun yaşarsak toplumun onarımına katkı sağlamış oluruz. Unutmayalım ki çürüme nasıl bireyde başlarsa diriliş de bireyde başlar.